Başlıyoruz arkadaşlar.
Of of of! Çok mutsuzum, çok mutsuzum. Of of! Hem de çok yalnızım. Kimse benimle oynamıyor. Nedense beni gören yolunu değiştiriyor. Sevdiğim her şey etrafımdan gitgide kayboluyor. Geçenlerde bir filmde izlemiştim. Hayal Perisi adında biri vardı. Hem insanların derdini dinliyor hem de onların dertlerine çözüm buluyordu. Keşke şimdi burada olsa. Ama gerçek hayatta böyle şeyler olmaz ki. Ne yazık.
Biri beni mi çağırdı?
Vaa, sen de kimsin? Korkutma beni. Anne, baba, polis!
Ah ah ah! Dur korkma, burası gerçek hayat değil. Sen şu anda bir rüyadasın. Hem rüyalarda sınır yoktur. Burada her şey gerçek olur. Yani sen zannedersin gördüklerini.
Yani şimdi senden korkmama gerek yok mu?
Tabii ki de. Hem beni sen çağırmadın mı?
Hmm, şey sanırım ben çağırdım ama şey böyle olacağını tahmin etmemiştim.
İşte çağırdın. Ben de geldim. Hem söyle bakalım seni bu kadar dertlendiren, üzen şeyler neymiş bakalım. Ben hayal perisiyim. Elimden ne geliyorsa yaparım senin için.
Gerçekten istediğimi yapabilir misin?
Dedim ya sana birçok şeyi yapabilirim. Hem benim çok şeyi yapmaya gücüm yeter.
O zaman karnım çok aç. Şu masayı kebaplar, lahmacunlar, baklavalarla donat da karnımız doysun. He he he, salatayı da unutmasın.
Sanırım beni bunun için çağırmadın.
Şaka şaka.
Eee, lafı çok uzattık. Söyle bakalım derdin nedir?
Evimizin önünde yemyeşil bir elma ağacımız vardı. Ara ara o ağaca çıkar elma toplayıp yerdim. Hem sabahları gelen serçe kuşuyla konuşur, ona okulda yaptıklarımızı anlatırdım. Ama son zamanlarda serçe kuşu uğramaz oldu. Hem elma ağacında da bu yaz pek elma da olmadı. İşte buna çok üzülüyorum.
Hem istersen onları buraya çağırabiliriz. Elma ağacının niçin elma üretmediğini, serçe kuşunun niçin elma ağacına gelmediğini kendin sor, olur mu?
Bunu gerçekten Yapabilir misin?
Tabii ki de. Elma ağacı ve serçe kuşu. Çabuk hemen buraya gelin.
Elma ağacım, serçe kuşum, neden bana kızgınsınız? Niye bana daha önce verdiğin o elmalardan artık daha vermiyorsun? Neden bizim evin önüne uğramaz oldun?
Ne elması be, ne elması? Sen de elma melma yapamaz duruma geldin. Üzerinde elma büyüyecek dal mı bıraktın sanki, soruya bak. Ne var ne yok hepsini kırdın. Hem ben seninle konuşmuyorum. Dilekçe verip emekliliğimi isterim. Kendine başka elma ağacı bul. Tabii benim gibi enayisini bulabilirsen.
Peki ya güzel serçe kuşum, sen neden bizim evin önünü terk ettin? Elma ağacının dallarını kırdım diye mi?
Ne zannettin ya? Ne güzel, ne güzel her sabah elma ağacına gelip şarkılar söylerdim. Hem ara ara arkadaşlarla orada buluşup hoş sohbetler ederdik. Tam da birkaç arkadaş oraya yuva yapmayı düşünüyordu ki bir baktık elma ağacında dal mal kalmamış. Biz de başka diyara göçtük sayende. Hı.
Gel gidelim serçe kuşu. Böyleleri halimizden anlamaz.
Gidelim tabii ya. Niye geldiysek zaten.
Bak gördün mü? Onları bu duruma sen getirmişsin.
Hayal perisi böyle olsun istemezdim. Hatamın farkında değildim. Ne yaptım ben Allah'ım, ne yaptım? Of! Peki sen onları geri getiremez misin? Hadi lütfen çağır onları, hadi lütfen çağır da özür dileyeyim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Peki tamam. Çiçekler hemen buraya gelin.
Aa hayal perisi bak. Bunlar bizim ön bahçemizdeki çiçekler. Her sene baharda gelip açarlar. Hem annem onları izlemeye koklamaya bayılır. Aramıza tekrardan hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedik, sefalar da getirmedik. Ne zaman açmaya kalksak hep ayakların altında ezildik. Koparılmak mı kaderimiz? Bizler dalında güzeliz. Sen böyle yaparsan bir daha senin bahçene gelmeyiz. Lütfen bir daha bizi rahatsız etme. Sakın ama sakın yanımızdan bile geçme. Bizi kopardın attın. Ayağınla üzerimize bastın. Şimdi bizi niye çağırdın? Hadi yavrularım gidelim buradan. Daha fazla canımız yanmadan.
Vah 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 vah. Sen neler yaptın böyle? Herkes senden şikayetçi.
Hayal perisi böyle olsun istemezdim. Ben onları bu kadar kızdıracağım hiç aklıma gelmezdi gerçekten.
O zaman şu şarkıyı iyice bir dinle. Doğadaki canlılar sana ne söyleyecek bakalım. Hem aklın başına gelir. Bir şarkı Bin nasihattan iyidir.
Deniz kirleri ne güzel tabiat, yeşil ve mavi kardeş, zarar verme kabahat. Bizler doğa dostları, koruyalım ağacı, deniz hep mavi kalsın, kirlenip bulanmasın. Haydi sen de koru doğayı, sonra herkes için hep birlikte. Daha güzel dünya için birlikte sahip çıkalım. Haydi sen de koru doğayı, sonra herkes için hep birlikte. Daha güzel dünya için birlikte sahip çıkalım. Deniz kirleri ne güzel tabiat, yeşil ve mavi kardeş, zarar verme kabahat. Bizler doğa dostları, koruyalım ağacı, deniz hep mavi kalsın, kirlenip bulanmasın. Haydi sen de koru doğayı, sonra herkes için hep birlikte. Daha güzel dünya için birlikte sahip çıkalım. Haydi sen de koru doğayı, sonra herkes için hep birlikte. Daha güzel dünya için birlikte sahip çıkalım. Haydi sen de koru doğayı, sonra herkes için hep birlikte. Daha güzel dünya için birlikte sahip çıkalım. Haydi sen de koru doğayı, sonra herkes için hep birlikte. Daha güzel dünya için birlikte sahip çıkalım.
Ah sırtım, belim, ah.
Oh ah hayal perisi kızım. Sen çağırmadın ama biz duyduk da geldik güzel kızım. Sen bunu bilmezsin. Bu çocuk değil, bela bela. Ben gördüğün gibi yaşlı bir kadınım. Yaş yetmiş ama işte bitmiş. Bastonsuz bir yere gidemiyorum. Kimimiz kimsemiz de yok. Geçenlerde beyimle kahvaltı edecektik. Şu karşıki bakkaldan ekmek almaya gideyim dedim. Demez olaydım. Bir baktım ki ortalıkta bastonum yok. Aradım aradım bulamadım. Ne olmuş mu dersin? Bu haylaz gizlice evimize girip bastonumu alıp mahalledeki kedileri onunla kovalamaya gitmiş. Hayvanları da sevmez bu. Geçenlerde yan komşunun tatlı mı tatlı sevimli bir köpeği var. Adı Baygın. Sen git Baygın'ın yuvasını boz. Hayvanın evini tersine çevir. Yuvasını başına yık. Ah ah, sen bunun böyle olduğuna bakma. Mahalleli bundan illallah etti.
Sorma hayal perisi evladım. Ve geçen gün ben de şu takma dişlerimi güneşte kurusun diye pencerenin önüne koymuştum. Ama bir baktım ki takma dişlerim ortalarda yok. Aradım, taradım, sordum, soruşturdum ama yok. Bulamadım. Meğerse ki bu haylaz almış takma dişlerimi. Geçen gün karnım çok açtı ama dolap takır kuru bakır. Hem karşı mahallenin orada güzel bir lokanta var. Gidip orada yemek yiyeyim de karnım doysun dedi. Garson geldi, buyur amca ne istersin dedi. Ben de çorba alayım yavrum dedim. Garson başka bir isteğin var mı dedi. Evladım görüyorsun ki takma dişlerim ortalarda yok. Takma diş olmadan bir yemek icat edilseydi ondan getirirdim. Adam kahkahalarca güldü. Yok amca dedi. Öyle bir yemek icat edilmedi. Ama takma diş icat edildi. Hem sen kendine bir tane al, daha yakışıklı görünürsün diyerek benimle dalga geçti. Bu yaşta el alem maskara olduk. Meğerse hayal perisi kızım. Mahallede bu haylaz evime gizlice gelip takma dişlerimi alıp mahalledeki köpeklerle onunla kovalamaya gitmiş. Maalesef bu haylaz yüzünden lakabım köpek dişli dede kaldı. Yürü hanım gidelim. Zaten bunun yüzünden paraya kıyıp ağzımıza implant diş yaptıracağım. Parasını da bunun babasından alacağım. Yaşlanınca anca böyle davranırlar da görür gününü.
Allah! Yine o takma dişler. Zehra nine gözünü seveyim. O bastonu uzak tut benden. Sanırım bizim adımız geçti. İki çifte biz laf edelim dedik ve geldik. Yeter yahu Hasan dedenin takma dişlerini alıp alıp beni kovalamaya utanmıyor musun? Senin yüzünden dişçiye gitmekten korkar oldum. Nerede bir nerede bir diş hastanesi tabelası görsem ayı görmüş gibi korkuyorum. Kaçacak delik arıyorum. Ya ben ne yapayım ya ben? Ah ah sırtımı eğdim baston darbeleri. Beni bu genç yaşta fıstık etti. Hayır o değil, veteriner fiyatları almış başını gidiyor. Maşallah Zehra ninenin bastonu sanki baston değil, kızılcık sopası mübarek. O vurdukça sanki üzerimden tır geçiyor. Günde üç öğün yemek, beş öğün sopa yiyorum. İki çift lafımız var sana. Istırap olmayalım hayvanlara. Onları sevelim, koruyalım. Çünkü faydalıyız biz doğaya. Evlere bekçilik yapar köpekler. Karıncalar çevreyi temizler. Arılar bal yapar, sevimlidir tüm hayvanlar. Hadi gidelim. Hayal perisi giderse yine cehennemi yaşatır bu bize.
Vah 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 vah! Sen neler yaptın böyle? Herkes senden şikayetçi. Zannedersem çevrendeki herkese ve her şeye zarar verdiğin için hiç kimse senden konuşmuyor. Bu durumu düzeltmemiz lazım.
Hayal perisi. Ben herkesin beni bu yüzden terk ettiğini ve herkesin bana bu yüzden kızdığını bilmiyordum. Çok pişmanım, çok.
Neyse, yeni misafirlerimiz var. Seninle konuşmak istiyorlar.
Oley! Misafir çok severim. Gelsinler bakalım.
Pişmanmış. Mış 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 tam. Mış mış mış. Hadi oradan. Bir de bu durumdan utanmadan şarkı mı söylüyorsun? Bunun babası sabahtan akşama kadar ev kapılarında az bir paraya çalışıp durur. Adamcağız geçenlerde bunun ayakkabısı yırtıldı diye gitti en güzelinden bir tane daha aldı. Yani kime aldı? Beni. Ama bu yaramaz durur mu? Hemen eskiyip yırtalım diye oradan oraya attı. Duvarlara vurdu. Ne sildi Birini de boyadı. Genceciktim. Yepyeniydim. Pırıl pırıldım. Mahalleye ilk geldiğimde tüm mahalleli gözünü benim üzerimden alamazdı. Yeniyim ya, güzelim ya, herkese hava atardım. İki haftada bu hale geldim. Şimdi yaralı bir ceylan gibiyim. Şikayetçiyim hayal perisi. Ya bana ne demeli? Okuldan geldiği gibi beni yere atar. Hiç canım acır mı? Yırtılır mıyım diye hiç düşünmez. Hadi onu geçtim. İçinde bir sürü kitap var. Açıp hiçbirini okumaz bile. Hem okulda da birlikte olduğumuz için bilirim ki öğretmenleri de buna çok kızar. Ödevlerini de hiç yapmaz. Ah ah hayal perisi. Ne sen sor ne biz söyleyelim. Bilgi desen bende, ışık saçarım isteyene. Sırrım bu kitabın içinde ama beni okuyan nerede? Sayfalarımı yırtar durur, ne merak eder ne okur. Bir kere açıp baksa aslında doğru yolu bulur. Neyse hayal perisi, kusurumuza bakma, kafaya şişirdik. Ama şuna son bir lafımız daha var. Milli servetiz biz, koruyunuz bizleri. Zarar verirseniz üzersiniz herkesi.
Bak gördün mü? Herkes senden şikayetçi.
Gördüm hayal perisi. Hatamı anladım. Bu durumu düzeltmek için bana yardım eder misin? Onlara kendimi nasıl affettirebilirim?
Kırgınlıklar, dargınlıklar geçer. Yeter ki onlara karşı aynı hataları tekrarlama. Doğayı sev, canları koru, yaşlılara yardım et, eşyaları özenli kullan ve herkese saygılı ol. Bunları yaparsan herkes aran düzelir ve herkes seni yeniden sever.
Söz veriyorum hayal perisi. Bir daha aynı davranışları tekrarlamayacağım. Fakat senden son bir isteğim var. Onları geri çağır. Hepsinden özür dilemek istiyorum.
Peki tamam, bu benim için çocuk oyuncağı. Hepiniz geri gelin.
Elma ağacım, serçe kuşum. Anladım ki doğaya zarar veriyorum. Canım çiçeklerim. Hepinizden özür diliyorum. Hasan dedem, Zehra ninem, sizleri çok üzmüşüm. Mahallenin kedisi köpeği. Hepinizden özür diliyorum. Artık hayvanları çok seviyorum. Fedakar annem, canım babam, güzel ayakkabım, mavi çantam, bilgi yüklü kitaplarım. Hepinizden özür dilerim.
Anladık ki pişmansın. Bir daha böyle hatalar yapmayacaksın. Dileriz bundan sonra çok iyi bir çocuk olacaksın.
Teşekkür ederim hayal perisi. Bana hatalarımın ardından iyiyi, doğruyu, güzeli öğrettin. Tekrar görüşürüz inşallah.
Görüşmek üzere. Dediğim gibi, dediğim gibi doğayı sev, canlıyı koru, yaşlıya yardım et, eşyaları özenle kullan ve herkese saygılı ol.
Ah.
Vay be! Hepsi gelmiş. Ama şimdi yaptıklarım için herkesten özür dileyeceğim. Kimseye zarar vermeyeceğim. Hem hayal perisine söz verdim. Sözünden dönmek olmaz. İyi olan kaybediyor diye iyilik yapmaktan vazgeçmeyin. Bilmelisiniz ki iyiler kaybederken de kazanır. Tövbe yarabbi.
Arkadaşlar elinize ayağına sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi burada yalnız bırakmadınız. Geldiniz, vakit ayırdınız. Tekrardan çok teşekkürler. Çocuklara bir alkış daha.
Biz teşekkür ederiz.